Eyüp Sultan Camisi'nin dış avlusundayız. Seni gidi seni. <laughs> Evet. Yavaş yavaş şöyle bakalım. Aslında ezanı dışarıda dinlesek çok güzel olur ha. Böyle süs havuzu.
Bize kalması da ilginç.
Ne olmuş?
Bize kalması da ilginç. Diyorum. Ankara'dan geldik ve meydanı satın aldık.
<laughs> Hocam YouTube canlı yayındasın.
Senin maneviyatınla.
Ama kimse seyretmiyor şu anda. Herkes uyuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorbacılar falan filan açık yani. Efendim. Aa bak martı bir tane geçti. Şey, şey diyor ki arkadaş. Ee, nasıl bir şey diyor. Ankara'dan geldik diyor. Meydan satın aldık diyor. <laughs> Evet, içeride insanlar var. Böyle güzel bir cami-i şerif. Tabi insan doy doyamıyor ya İstanbul'a. Bu yirmi Haziran'dan geldik İstanbul'a. İşte yirmi bir, yirmisi yirmi bire bağlayan gece dedik ki ya işte şuraya gidelim falan. Camide namaz, sabah namazı kılalım falan. Yok. Uyuyakaldık. Ondan sonra yirmi ikisi dedik olmadı. yirmi üçü dedik olmadı. yirmi dördünde evvelallah gelmiş bulunmaktayız. Evet. Ops. Uçuyor. Nereye gittiler? Bizim orada. Evet. Kimse gelmiyor canlı yayına. Evet. Mihmandar-ı Nebi Eba Eyyub el Ensari Hazretleri. Evet. Nereden izliyorsunuz bizi? Size de bir dua yapalım mı? Eyüp Sultan Hazretleri Camii'nin oradayız. Değerli izleyici. Size de bir dua yapalım. Evet. Sabah namazına geldik. Eğer beğeni atarsanız bir de yorum atarsanız yani isminiz gözüküyor. O isimlerle size dua ederiz yani.
Hadi tamam, beğeni vazgeçtim. Yorum atarsanız şey yapın. İsmen dua edeceğim. Çünkü isminizi bilmiyorum ki zaten. Evet. on dört kişiyiz. Pro Auction. Evet. Burası Eyyub el Ensari Hazretleri'nin camisi, İstanbul. Eyüp Sultan Camisi. Şimdi tabii şu tarafta gösterebilirsem ama şurada Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin, yani Mihmandar-ı Nebi'nin kabri şerifi bulunuyor. Evet. Şimdi güzel bir söz söyledi Tuncer kardeşimiz de. sekiz kişi seyrediyor maşallah bu saatte. İnşallah sabah namazlarınızı kılın. Burada edilen duayla birlikte. Niye senlik değilmiş Harun? Mihmandar-ı Nebi kim biliyor musun? Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicreti, hicreti, hicretinde e, herkes böyle işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i evinde misafir etmek istiyor. Böyle görseniz. Sonra Efendimiz kimseyi de kırmak da istemiyor. Çözüm olarak deve var ya, deve. Devesini serbest bırakıyor, diyor ki devem diyor kimin evinde çökerse diyor ben evde misafir olacağım diyor. Ve e, o kişi de Eba Eyyub el Ensari Hazretleri oluyor. Sonrasında bu Emevi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ediyor vesaire derken böyle hani o süreçleri hızlı geçiyorum. E, doksan yaşında falan Emevi Devleti'nin Emevi Devleti'nin e, İstanbul kuşatması sırasında e, geliyor ve o zaman dönemin Bizans elçisine elçi olarak gidiyor işte. Diyor ki şehir bize ya Müslüman ol ya da e, seninle savaşalım, öyle biz şehri Müslüman yapacağız diyor. doksan yaşında cihada gidiyor yani. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müşrikten nail olmak istiyor çünkü bir taraftan da. Ve en nihayetinde İstanbul'un surları dibine gömülüyor. Yani İstanbul'un surları dibine gömülüyor derken işte bugünkü olduğu yer aslında. Evet, Mihmandar-ı Nebi. Şu anda kapalı olduğu için içeri giremiyoruz. Öyle diyeyim. Burası, evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada arkadaşlar içeri giremiyoruz. Tabii niye giremiyoruz? Çünkü saat sekiz gibi açılıyor. Onu baştan söyleyeyim. Burada yazılan isimlerle birlikte. Şimdi tabii duada e, şey yok. Neydi onun adı?
Böyle hani işte mekan sınırlaması yok dinimizde ama e, yüz e, ev, evinde ağırlayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne mazhar olan sahabi kiramlar arasında saygın olarak kabul edilen Mihmandar-ı Nebi'nin huzurundayız. Ya Rabbim, bu canlı yayını izleyen, bu canlı yayını gören, beğenen, bir şekilde etkileşim içinde kalan e, ve artı kim varsa onların hayırlı, İslam'a uygun dualarını kabul ve makbul eyle. Rızıklarını da bol eyle, fakat e, şımarmalarına engel ol. Yani artsın, dökülmesin. Öyle diyelim. Evet. Şimdi Projection, ondan sonra Harun, Tuncer yüz yirmi yedi diyor. Bu kişilere de burada isimlerini zikretmiş olalım. Evet. Mihmandar-ı Nebi. Böyle diyelim. Amin. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş Eyüp Sultan Hazretleri'nin oradan makamından ayrılıyoruz. Şimdi bakın bu çınarın Fatih'in diktiği söyleniyor. Fatih Sultan Mehmet'in. Bu, kimi ziyarete gelenler de burada şey zannediyor. Ee, Mihmandar-ı Nebi'nin işte buralarda e, kabri olduğu zannediyor. Hayır. Mihmandar-ı Nebi'nin kabri burası. Şöyle rahatsız etmeden Selamünaleyküm. Bu değil ama içeride. Şöyle gidelim biraz daha. Görebilirsek inşallah. Gösterebilirsek inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kabri gözüküyor şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Tuncer kardeşimiz Fatih Tuncer için hayırlı rızıklar inşallah demiş. İnşallah. Evet, dua ederken inşallah demeyelim. Allah'tan istiyoruz ya. Evet.
Şimdi güzel bir şekilde. Evet, kedilerimiz de burada. Şöyle camiye doğru geçiyoruz. Birazdan Kur'an tilaveti olur diye tahmin ediyorum. Allah nasip kısmet eder ise yerimizi alalım. Mihmandar-ı Nebi Eba Eyyub Ensari Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Medine hicretinde evinde misafir etme şerefine nail olan Emeviler Devleti döneminde de Emeviler döneminde efendim Bismillahirrahmanirrahim. Emeviler Devleti döneminde de İstanbul'a gelip cihat etmek isteyen, Efendimizin ne güzel askerdir muştusuna nail olmak isteyen kişidir kendisi. Şu anda şöyle Eyüp Ensari Hazretleri'nin camisine şöyle bir bakalım. Evet, başınız dönmesin, benim dönüyor. Şöyle güzelce ışıklandırmaları var. Evet. Şöyle en derine doğru gidelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bu insanların şefaatine bizleri nail eyle. Onlar gibi İslam'a hizmet edenlerden eyle. Amin. Evet. Bismillah. Şöyle. Kur'an okunur okunmaz canlı yayını tekrar açacağım arkadaşlar. Nasip olursa. Allah'a emanet olun. Şimdilik.